Arkadaşlar, Hekimoğlu'nun bu haldeyken burada olmaması lazım.
Niye? Uygunsuz bir şey söyledi diye mi? Yani hoca bunu her yaptığında onu eve gönderseydik ortada böyle bir departman kalmazdı diye düşünüyorum.
Adamın ağrısı var.
Zeynep, hocanın seni kızdırması için ne yapması gerekiyor?
Belki senin birazcık daha anlayışlı olman gerekiyordur Mehmet Ali. Hoca ağrısını dindirecek ağrı kesici almıyor kaç saattir. Farkında mısın?
Sorun da bu zaten. Fabrika ayarları bozuldu.
Benim hakkımda konuşmaya devam edecekseniz edin. Yoksa istiyorsanız şu karaciğer hakkında konuşalım biraz. Hasar görmüş karaciğer ne anlama geliyor?
Hocam, bu haldeyken burada olmamanız lazım. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz.
Evet. Ne anlama geliyor? Hasar görmüş karaciğer.
Hemolitik anemi karaciğer hasarı yapmaz. Çocuk öksürürken ağzından gelen kanı da hesaba katarsak üç organında tutmuş lupustan bahsedebiliriz.
Çok hızlı ilerliyor. Hepatit E olabilir.
Yani son zamanlarda yurt dışına çıkmadıysa çok zor.
Çıkmış ama. Geçen sene 4 kere çıkmış. Özgeçmişinde yazıyor. Gördüğün gibi bazılarımızın okuma yazması var Memoli.
Hocam gerçekten hepatit E olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Hayır, lupus daha olası.
Tamam, o zaman intravenöz siklofosfamid başlayalım ve plazmaferez uygulayalım.
Yok, önce hepatit E olmadığını iyice bir anlayalım.
Hocam şimdi hepatit E olmadığını söylediniz.
Hayır, lupus daha olası dedim. Eğer lupus tedavisine başlarsak ve hepatit E ise...
Hapı yutar.
Bravo Nişantaşı.
Hepatit E'nin tedavisi yok. Ya kendi kendine iyileşir ya da daha kötüye gider.
Evet, ben de tıp okudum. Metilprednizolon başlayalım.
Hocam ama bu sefer de hepatit E ise durumu daha da kötüleşecek.
Çok değil. Mutlu bir evliliğin sırrı gibi. Onu öldürecek kadar zarar vermez. Ama fark edilmeyecek kadar da zararsız olmaz. Mutlaka zarar verecek. Ama zarar vermezse...
Hepatit E olmadığını anlarız ve lupus tedavisine başlarız.
Bravo. Nişantaşı 10 puan.
Peki babasına ne söylemeyi düşünüyorsunuz hocam? Biz oğlunuzda lupus olduğunu düşünüyoruz ama hepatit E'ye yönelik ilaç vereceğiz. Eğer oğlunuzda hepatit E varsa hepatitine iyi gelecek ilaç vermediğimiz için oğlunuzun durumu iyiye değil kötüye gidecek. Bunu mu söyleyeceğiz?
İkna olur mu sence?
Aklı varsa olmaz.
Acaba ne yapsak? Hı? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Ne? Ne yani hocam? Bizden yalan söylememizi mi istiyorsunuz?
Sadece senin yalan söylemeni istiyorum.
Neden ben?
Çünkü sadece sana güveniyor. Hadi. Hadi işinizin başına.
Bu yaptığımız çok yanlış.
Bu yaptığımız dava sebebi.
Hepatit E olması mümkün. Hoca hep böyle riskler alıyor ve yanıldığından çok haklı çıkıyor biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu sefer kendi bile inanmadığı milyonda bir ihtimal için çocuğun tedavisini geciktiriyor.
Yalan söylemek istemiyorum ya.
Söyleme o zaman.
Kovulayım mı?
Kovulmak mı? Hoca seni çok sever Zeynep.
Çocuğun tedaviye ihtiyacı var. Bir şey yapmam lazım.
O zaman lupus tedavisine başla.
İşte onu yaparsan kesin kovulursun.
Sizce hoca gerçekten aklını mı kaçırıyor?
Bence iyi değil.
Arkadaşlar abartmayın. Hoca gayet iyi, aklı yerinde.
Senin hocaya olan güveninin bir sınırı yok mu?
Ne saçma bir soru şimdi.
Adam kendinde değil, görmüyor musun?
Ama adamın bacağında sıkıntı, aklı yerinde değil mi?
İyi, Allah herkese senin gibi çalışan versin.
Sen her şeye itiraz ediyorsun diye daha iyi bir doktor olmuyorsun Mehmet Ali.
Benim en azından kendi fikrim var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.